Oha Türkiye.
Dünyada Allah bunu
Evet, ben çekiyorum.
Fakirdir, ihtiyacı var.
Bu da ibadettir. Az kaldı oğlum. Hı? Diyorsun az kaldı. Az kalmamak için.
Önce
aç kalmıyorsun.
Baban ters geliyor. <laughs>
Ben işim çok var.
E sen de git oraya.
Çok değil.
Anne.
Gerek yok ya.
E sen de git oraya.
Cuma'yı kılamadım.
Benim erkeklerin işim var.
Bakalım sana ne diyor. Ben demiyorum.
Allah.
Hoca alan nedir? Ha, hoca orada.
Bazen rahmetli birisi bir yani. Nabatı 70 yaşına gelmiş.
Hoca ne diyorsun?
Zaten namaza gelmiyor.
Benim işim var, Cuma'ya gelemedim. İşim var yani. Yani affediyor beni.
Aha. Tabii söyle.
Ya şu
Ne diyor da?
Ne cumanın affı var, ne namazın affı var.
Amin. Çıkmasına
Namaz kılmazsa ahiret.